YO Media Türkiye.
Gezmeyi seven herkes dünyada istediği yerlere gidebilir ancak belirli bölgeler insanların girişine kapatılmıştır. Bu içeriğimizde kim olursanız olun sadece yetkililerin girebildiği özel noktaları derledik. İşte her ne yaparsanız yapın girilmesi imkansız yerler. Katolik mezhebinin başkenti olan Vatikan'da önceleri devlet politikası gereği 75 yılı doldurmuş belgeleri görebilme şansına sahipken ve 1881 yılına kadar bazı bilimsel araştırma, belirli akademisyenler için kapısını açan Vatikan gizli arşivlerine şu dönemde artık girmeniz kesinlikle mümkün değil. Coca-Cola'nın üretim aşamaları ile ilgili olsun, içindekiler kısmı ile ilgili olsun, bugüne kadar çoğumuzun kulağına çeşitli rivayetler gelmiştir. Belki de bu rivayetlerin doğuşu Coca-Cola'nın üretim merkezine girmenin yasak olmasından kaynaklanan popüler cazibesidir. Diktatörlükle yönetilen bir hükümetin böyle bir yasak koyması aslına bakarsanız hiç de şaşırtıcı değil. Buranın kuruluş amacı Kuzey Kore'nin kurucusu Kim Il-sung'un vefatının ardından başa geçen oğlunun ve ailesinin paralarını kontrol etmek amacıyla kurulmuş bir binadır. Yasakların ülkesi olan Kuzey Kore'de tüm televizyon ve radyo kanalları devletin kontrolü altında tutulurken halkın internet kullanması yasaktır. Buraya giren kimselerin başta kendisine ve ailesine ölüm cezası verilir. Bunca şeyin yasak olduğu ülkede bu tıpkı bir karargah gibi sır arz eden odada illegal işlerin yürütüldüğü, uyuşturucu kaçakçılığı, yolsuzluk, sahtecilik vb. Söylense de şu ana kadar hiçbiri de ispatlanamamıştır. Girişinin yasak olduğu bu bölge Amerika'nın Nevada bölgesinde bulunmaktadır. Bölgenin sahibi Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'dir. Bölgede uçak ve silah testleri yapılıyor, fakat yaygın bir rivayete göre bölgeye bir zamanlar UFO'ların düştüğü ve onlarla iletişime geçilip inceleme yapıldığı ileri sürülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yasa dışı yeraltı dünyası işlerinin yürütüldüğü rivayetini de göz ardı etmeyelim. Bölgeye izinsiz girmenin cezası ölüm. Dünyada en iyi korunan ve en büyük sır olarak görülen yerdir. Bu kulübe kadınların girmesi ne olursa olsun yasak, isterseniz dünya güzeli isterseniz dünyalara sahip olacak kadar zengin bir kadın olsanız bile. İsminden de anlaşılabileceği gibi erkeklere özgü bir kulüp. Tabi erkeklerin de buraya girmemesi oldukça zor. Buraya giriş yapabilmek için önceden üye olan ve en az iki kişinin tarafından önceden kefil gösterilerek üye olmuş kişi tarafından sizin davet edilmeniz gerekiyor.
Kulübün asıl çekiciliğinin gizli olması yanında içerideki üyelerin çok değişik akla gelmeyecek şeyler üzerinde bahse giriyor olmalarıymış. Eğer bu özelliklere sahip bir arkadaşınız yoksa zengin, güçlü, mevki sahibi kraliyet ailesine üye olmalısınız ki kulübe nihayetinde giriş yapabilirsiniz. Tapınaklarıyla meşhur Japonya'nın en meşhur mabetlerinden biridir. Meşhur olması buraya girişin sadece rahipler, rahibeler ve Japon İmparatorluk mensubu bireylerin girebilmesinden de kaynaklanıyor. Ise Grand Shrine, Japon mitolojisinde güneş tanrısı Amaterasu'nun evi olarak M.Ö. 400 yılında inşa edildiği biliniyor. Tapınağın içinde 100 adet mabet bulunuyor ve bu mabetler her 20 yılda bir yıkılıp tekrar yapılıyor. Japon inanışına göre ölüm ve yeniden doğuş dönüşümü bu şekilde tamamlanıyor. Mabedin en son yıkımı 2013 yılında yapıldı. Tıpkı annelerimizin kışı geçirmek için yazdan derin dondurucuya erzak depolaması ve onların yazın dokunulmazlığı olması gibi. Ama bu ambar biraz daha farklı, olası bir doğal felaket, kıtlık gibi, nükleer savaş gibi nedenlerle yaşamın sonunun gelmesi ihtimali düşünülerek hazırlanmış bir erzak deposudur. Dünyada bulunan bütün bitkilerin tohumlarının olduğu depo Norveç'in kuzeyinde Spitsbergen adasında bir dağın 130 metre aşağısına inşa edilmiş ve 9 milyon dolara mal olmuştur. İçeriye girmeyi bırakın üstünden kuş uçması dahi yasak olan bölgedir. Gizli bir uydu takip istasyonu olan Pine Gap Avustralya'da bulunmasına rağmen yönetimi Amerika Birleşik Devletleri'ndedir. Mağara 1940'lı yıllarda 4 çocuğun kaybolan köpeklerini aramak için çıktıkları yolculukta buldukları bir yerdir. Güney Fransa'da bulunan 20.000 yıllık bu mağara içinde bulunan duvarlardaki resimlerin solmaya başlamasıyla 1963'te halka kapatılmıştır. Sadece özel seçilen birkaç araştırmacının girişine izin verilmektedir. İngiltere'nin Soğuk Savaş döneminde Sovyetleri izlemek için kurduğu bu merkez, şu an terörist saldırılarını izlemek için kullanıyor. Dünyanın en büyük elektrik denetleme ve izleme istasyonu olduğu söyleniyor. Soğuk Savaş döneminde kurulan merkezin kendine ait tüm dünya ile irtibat kurabileceği bir uydusu bulunmaktadır. Merkezde Amerika Birleşik Devletleri'ne ait birçok uydu da bulunmaktadır. Dolayısıyla dışarıdan birinin girmesi kesinlikle yasak. 11. Hindistan'ın Andaman Adalarına bağlı Kuzey Sentinel Adası. Ada tamamı ile bizim içinde yaşadığımız dünyadan habersiz, yani belki de biz yaşadığımız dünyadan habersizizdir. 500'e yakın yerlinin bulunduğu tahmin edilen adaya Hindistan hükümetince adanın yaşam koşullarının orijinalliğinin bozulmaması için adaya girişler yasaklanmıştır.